Evet, böyle bir mükaleme geçiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Rabbimiz arasında. Elhamdülillah ya, biz bu gece değil mi? Sağa sola gitmedik. Meyhanede değiliz, vesaire hanede değiliz. Allah bizi buralarda cem etti. Yani buraların kıymetini bilmek lazım. Ve biz gelmedik, Rabbimiz nasip etti. Hamd edeceğiz, şükredeceğiz Rabbimize. Şu an meyhanede insanlar var mı? Var. Kahvehaneler dolu. Bak dolu. Elhamdülillah biz buradayız. Bu da ayrı bir şükrü gerektiren iş. Mevlana Hazretlerinin dergahına bir sarhoş geldi. Sarhoş ama öyle bir halde ki artık yani kustu kusacak. Dergaha sokmadı müritler tabii. Mübarek de duymasın diye uğraşıyorlar. <coughs> Sarhoş da tabii gireceğim içeriye diye diretiyor. E Mevlana Hazretleri duydu içeriden. Geldi baktı, hayırdır ne oluyor? Efendi Hazretleri sarhoş içeriye gireceğim diye diretiyor. Ya dedi, bu içmiş, siz sarhoş olmuşsunuz. Adam dergaha gelmiş. Bu sarhoş kafasıyla bile burayı bulmuş. Nasıl gönderirsiniz? Bırakın girsin içeriye. Elhamdülillah. Bizler bulduk burayı. Rabbimize hamdü senalar olsun. Gidecek başka yer yok.